Kıvanç Tatlıtuğ'dan magazin hattına çok özel açıklamalar.
Nasıl geçti evlilik yıl dönümü?
Vallahi çok keyif aldık, çok mutluyuz. Dördüncü yılı bitirdik.
İyi günde kötü günde söz verelim ikimiz de. Aldığım en son nefeste sen elimden tut.
Stil danışmanı eşi Başak Dizer'le dördüncü evlilik yıl dönümünü Çanakkale'de kutlayan Kıvanç Tatlıtuğ, ayağının tozuyla geldiği İstanbul'da karşımıza çıkıyor.
من واسه تو می‌ره جونم، مگه بی تو می‌تونم، مگه
Tatlıtuğ, Brad Pitt ve David Beckham gibi dünya starlarının da sık sık tercih ettiği Peaky Blinders dizisiyle de moda olan kasketli tarzıyla yine oldukça şık görünüyor. Klasik araba tutkunu olan ünlü oyuncunun yeni aldığı bin dokuz yüz yetmiş model aracı dikkat çekiyor. Kıvanç Tatlıtuğ'a dördüncü evlilik yıl dönümü kutlamasının nasıl geçtiğini soruyoruz.
İyi akşamlar Kıvanç Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Evlilik yıl dönümünden ayağınızın tozuyla geldiniz. Nasıl geçti evlilik yıl dönümü?
Vallahi çok keyif aldık, çok mutluyuz. Dördüncü yılı bitirdik. Çanakkale'deydik. Başak'la beraber. Biliyorsun biz sık sık vakit bulduğumuz zaman doğaya kaçan bir çiftiz.
Tatlıtuğ geçen dört yılı değerlendiriyor ve çok anı birikti diyor.
Peki bu dört yılı e, konuştuğumuz zaman aklınıza gelen hangi anılarınız oluyor?
Çok, çok anı biriktirdik.
Ünlü oyuncu iki bin yirmide bir süre eşiyle Amerika'da kalacaklarını açıklamıştı. Tatlıtuğ'a bu planını ne zaman hayata geçireceğini soruyoruz.
Amerika'ya gidecektik, erteledik Amerika'yı.
Hı hı.
Ee, buradaki işlerimizden dolayı gidemedik. Fakat önümüzdeki ayın başında kısmetse, imani çıkmazsa Amerika'ya gideceğiz.
Hı hı.
Kısa bir süre Amerika'da kalıp geleceğiz.
Yine son röportajında tiyatro yapmayı çok istediğini belirten Kıvanç Tatlıtuğ, yeni projelerini ilk kez açıklıyor.
Bu sene tiyatro da yapabilirim.
Tiyatro yapacağınız konuşuluyordu.
Bu senenin başında hatta birlikte konuşmuştuk. Bu senenin başında değil, birkaç ay önce konuşmuştuk. Fakat başka yeni gelişmeler oldu. Tiyatro yine benim gönlümde var yapmak. E, gönlümde yatıyor. E, ama şu dönem içerisinde e, tiyatro haricinde dijital platforma bir dizi yapmak üzere anlaşma kısmındayız. Şimdi bir dijital platforma dizimiz var. E, bu sene e, artık dizi yapayım istiyorum. Yazında herhalde çok büyük bir ihtimal yazada bir sinema filmim var. O da değişik bir hikaye. Ben böyle değişik şeyler yapmayı çok arzu ettiğim için o hikayeyi de çok beğendim. İçinde olmak istiyorum, bir parçası olmak istiyorum. Göreceğiz. Şu anda kısa zaman içerisinde e, projeler bunlar.
Ünlü oyuncu yeni dizi ve filmindeki partneriyle ilgili de açıklama yapıyor.
Hiçbir şey belli değil daha.
Peki sinema filmiyle alakalı?
Hiçbir şey belli değil daha. Yani ikisi içinde, ikisi içinde belli değil.
Her şey sürpriz galiba şu an.
Hatta taze gelişmeler oluyor.
Hı hı.
Ee, bunları zaten zaman içerisinde benim bilgi vermem gereken kısmını ben sizinle paylaşırım.
Kıvanç Tatlıtuğ'un Organize İşler Sazan Sarmalı filminde hayat verdiği Sarı Saruhan karakteri çok sevilmişti.
Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var. Ne?
Neyi?
Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor.
Yılmaz Erdoğan, Sarı Saruhan karakterine özel film yazmayı düşündüğünü söylemişti. Tatlıtuğ ise yaz aylarında başka bir film çekeceğini anlatıyor.
Başka bir şey. Ya yaptığım, yaptığım şeyin bir benzerini yapmamaya özen gösteriyorum.
Ünlü oyuncu vizyondaki film ve dizileri de takip etmeye çalıştığını vurguluyor.
Çoğu filmleri takip ettim. Filmler üzerine film takip etmeyi seviyorum. Daha doğrusu film izlemeyi seviyoruz biz e, Başak'la birlikte. Onun dışında dizi yine yabancı ağırlıklı izliyorum. Genelde ev dışında olduğumuz için imkanlarımız bunlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Kıvanç Bey.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun abi.
Eyvallah.
<laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Siz de sağ olun.